Gaziantep'in enfes lezzeti olan baklavayı sevenleriyle buluşturan SAYTAD firmasına konuk olduk. Baklava çeşitlerini Gaziantep'in boz fıstığı, Urfa'nın halis sade yağı ve el açma hamurundan imal edip taş fırında pişiren firma sektörde uzun yıllardır varlığını sürdürüyor. Dünyanın her bölgesine lezzetlerini ulaştırmayı hedefleyen firma iki bin on sekiz yılı itibariyle dört şubeye ulaşarak Türkiye ve yurt dışı için çalışmalarını hızlandırmış durumda. Gelin firma hakkındaki bilgileri Yönetim Kurulu Başkanı Erencan Özsaygılı'dan alalım.
Yeni nesil bir baklava üretimi ortaya çıkardık. Bu nedir? Gaziantep'in geleneksel lezzetlerini aldık, kendi dokunuşlarımızla harmanladık ve hem modern bir baklava çeşidi hem de gelenekselliği aynı anda ortaya koyduk. Bunu yaparken en doğal, en organik ham maddeleri kullanaraktan insan sağlığına zarar vermeyecek şekilde bir üretim yapmaya başladık. Bunun önemi nedir? Biz bugün dışarıdan bir yerden tatlı yerken bu bize e, zarar verecek mi? Ya da bir sıkıntı yaşayacak mıyım? Midem yanacak mı soruları çok fazla yaşıyoruz. Bizden alacağınız baklavalarda bu tür sıkıntıları yaşamayacaksınız. Neden? Çünkü içindeki ham madde, sade yağ ve fıstık, hamuru ve şekeri doğal olduğu için bir sıkıntı yaşatmamaktadır. Onun dışında biz sektöre normalinden daha farklı neler yapıyoruz derseniz çelik tepside baklava üretimi. Çelik tepside baklava üretimi neden çok önemli? Bugün Alzheimer'ın en büyük sebebi olan alüminyum, siz de bilirsiniz ki baklavada kullanılan yegane tepsi çeşididir. Biz artık yavaş yavaş çeliğe döndürme için çalışmalarımızı yaptık, Ar gelerimizi başlattık ve üretmeye başladık. Şu anda hali hazırda şubelerimizdeki üretimin belli bir kısmı çelik tepside yapılmaktadır ve hala kendimize çelik tepsi üreticileri aramaktayız. Bu da bulunması çok zor bir şey. O yüzden hepsini döndüremedik. Biz çelik tepsiyle beraber e, üretimi yapmayı yeniden öğrendik diyebilirim.
Firmanın dördüncü kuşak temsilcisi olan Erencan Özsaygılı bizlere ürün çeşitleri hakkında bilgiler veriyor.
Biz büyük bir aileyiz. Özsaygılı ailesi olaraktan bu işe hep beraber sevgiyle tutunduk ve aşkla yapıyoruz. Ustalarımızın verdiği emek ve uğraşlar sayesinde her gece başlayan bu imalat hiç durmadan senenin üç yüz altmış üç günü bir fiil çalışıyor. Ramazan'da ortalama yirmi dört saat çalışıyoruz. Sabah saat yedi sekiz gibi üretimimiz bitiyor ve sevk edilmeye başlanıyor. Her gün şubelere taze ürünlerimiz geliyor ve sizler de bunlarla buluşuyorsunuz. Hijyen ve kalite, bu bizim için en önemli iki şey. İmalatta hijyen, parakende mağazalarımızda hijyen, taşımada hijyen ve ürün içeriğindeki kalite bizim için en önemli şeylerdir. Bizim baklava çeşitlerimiz, meyveli baklava çeşitlerimiz, vegan baklava. Bu vegan çok önemli çünkü yumurta alerjisi olan var, süt alerjisi olan insanlarımız var. Bunları biz baklavadan mahrum etmek istemiyoruz.
Ve belli şubelerimizde her zaman vegan baklava bulunduruyoruz. Onun dışında kadayıf çeşitlerimiz vardır. Kadayıflarımız yine aynı şekilde bizim imalatımızda üretiliyor. Su böreği çeşitlerimiz var. Antep usulü suda pişirilerek yapılıyor ve katmerimiz var. Şubelerimizde doğal ürün skalasında bulunan birçok çeşit de bulabilirsiniz.
Gıda sektöründe hijyenin ve sağlığın önemine vurgu yapan Erencan Özsaygılı, tüketicilere tavsiyelerde bulunuyor.
Öncelikle meslektaşlarıma bu konu hakkında insanların sağlığı bizim elimizde olduğunu anlatmak isterim. Bunu doğru yönlendirmek ve doğru bir şekilde ticari noktaya getirmek çok önemli bir unsur. Çünkü bu halkın sağlığını, geleceğini ve benzeri bütün her şey bizim elimizden çıkacak. İnsan ne yerse odur. Meslektaşlarım bu konuda dikkat etsin lütfen. Halkımız da aldığı ürünleri sorgulasın. Bugün marketlerden alınan ambalajlı ürünler olsun veya o çok sevdiğimiz çikolatalar. Bunların içeriğini okuyalım. Bunların içeriğindeki zararlı olan maddeler gerçekten ciddi sıkıntılar yaşatıyor bize. Burada nasıl gelip bize bu yağ nedir diye soruluyorsa aynı şekilde marketteki ürünün arka tarafındaki ambalajı okumamız gerekiyor. Ki daha sağlıklı bir gelecek, daha sağlıklı bir gençlik oluşsun burada. Ben bunları söylemek isterim.